Merhaba YKS Gençliği. Mezunlara tavsiyelerle ilgili videolarımıza devam edeceğiz. Daha önceden bir dakikalık video çekiyordum. Ancak bunu biraz talep görünce YouTube videolarıyla devam ettirme gereği duydum. Biliyorsunuz belki YouTube'da Bekir Hoca vardır. Mezunlara tavsiyeler, öneriler diye videolar çekiyor. Biraz ondan esinlendim. Biraz da hakikaten mezun öğrencilerin farklı olduğu için biraz daha onlara yönelik bir şeyler yapmak istedik. Bu yüzden çekiyoruz videoları. Çok da uzatmayalım. Direkt başlayalım. Önce ilk videoda zaten sene başında birazcık nasıl başlamanız gerektiği hakkında bilgiler vermiştik. Şimdi geldik Ekim ayının ortasına. Bu Ekim ayının ortasına itibaren kimler neler durumda? Önce bunu bir sorgulamak lazım. Genelde TYT konularıyla başlayıp arkasına AYT konuyla devam etme çok yaygındır. Bazı öğrenciler TYT AYT beraber götürebilir. Özellikle de matematiği. Bunların hepsi uygundur. Bunların hiçbirine yanlıştır demiyoruz. Ama yaygın olarak TYT ile başlayan grup için özellikle TYT'yi şu anda bitirmiş olanlar varsa TYT konularını ben bitirdim. Bitirdimden kasıt ne? En az bir soru bankasından bitirmiş. Mümkünse ikinci soru bankasından testlerini çözmüş, konularına çalışmış öğrenciler. Artık konu tekrarları yapmadılarsa mutlaka TYT'den konu tekrarları yapmalı. Konu tekrarı dışında alan denemelerine mutlaka başlamalı. Her TYT'nin her branşından alan denemeleri yapmalı. Yani konu çalışmaları bitecek, arkadan konu tekrarları yapılacak, arkadan alan denemelerine başlanacak. Bu arada en az, yani eğer yapmıyorsanız şimdiden mutlaka yapmanızda fayda var. Haftada en az bir TYT deneme. Mümkünse bir tane yeterli zaten. İkincisi şu an için fazla. Bence yapılmalı. Konuların bitirilmesini beklemeden de yapmak lazım ama özellikle bitirenler varsa yapmalılar. Şimdi ikinci etapta TYT konuları henüz bitmemiş. Büyük bir çoğunluk şu anda böyle. TYT konularını yarılamış, gittiği dershanede veya kendi bireysel çalışmalarıyla olan mezunlarımız için de şunu söyleyebiliriz. Bir an evvel TYT konularını bitirmeye, özellikle bu Ekim ayında TYT çok kritik. Kasım ayına girerken TYT konuları ya bitmiş ya da bitmeye yakın olmalı diye düşünüyorum. Diyelim kursta ilerliyorlar ama ikinci, üçüncü konuda hala. Sizler çok beklemeyebilirsiniz. Özellikle matematikte geçmişte mutlaka gördüğünüz şeylerdir. Sizler konu çalışması ve testlerin çözümüyle beraber biraz daha hızlı ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani henüz dershanede bitmedi, ben de bitirmeyeyim, onlarla beraber gideyim diye düşünmenize bence gerek yok. Hele hele TYT'den en az 50-60 net yapabilecek durumdaysanız arkadaşlar biraz daha konuları önden götürmenizde fayda var diye düşünüyorum. Önden götürdüğünüzde ne olacak? Dershane 2 hafta sonra tekrardan size mesela konuyu gösterdiğinde bir nevi tekrar olacak. Zaten tekrar yapmanız gerekiyordu. Bu tekrarı otomatik bir şekilde dershaneyle bir şekilde yapmış olacaksınız. Öyle düşünün. Dershaneye gitmeyen arkadaşlar zaten dediğim gibi Ekim ayının sonuna kadar mutlaka Konuları bitirsin. En geç Kasım ayı ortasına kadar bitirsin ki konu tekrarları alan denemelerine başlasın ve AYT'ye daha çok zamanımız kalsın. Aslında bütün amacımız AYT'ye geniş bir zaman ayırmak. Yani TYT'ye çalışırken de zaten asıl amacımız AYT arkadaşlar. Bunun birçok sebebi var. AYT çok belirleyici sınavda çünkü çok fazla puan getirisi var. Bir TYT'deki soru muadiline nazaran 2,5 kat puan getirisi var. Bunun haricinde AYT kısmında konular aslında çok zor değil. Sadece uzun zaman verilmesi gereken konular. Mesela en sık yapılan hatalardan birisi, belki de sizler bu yüzden mezuna kalmış da olabilirsiniz. 3 ayda 4 ayda AYT'yi bitirmeye çalışıyor öğrenci veya kurumlar. TYT'yi çok uzatıyor uzatıyor, TYT netleri arttı artmadı vesaire diye çok konuşulurken maalesef AYT bir bakmışsınız unutulmuş ya da önemsenmemiş ve dolayısıyla sınavda yeterince istenilen sonuçlar alınamıyor ve kaçınılmaz son mezuna kalınıyor. İstiyoruz ki bu artık bu sene, bu son sene, yani bu iş bu sene bitecek. Başka zaten şansımız yok. Bu şekilde düşünüyoruz. Dolayısıyla bu sene AYT'ye yeterince önem verileceğiniz bir sene olacak arkadaşlar. Burası kesin. Bunun için de TYT ile çok fazla oyalamamak lazım. TYT netlerini çok fazla kafaya takmamanız lazım. Yani şu anda TYT netlerimiz kaç olmalı sorusu bence en tuzak sorulardan birisi. Çünkü buna kafayı taktıkça yeterince AYT'ye önem verilmiyor. Dolayısıyla sonuç yine hüsran oluyor. TYT'yi zamana bırakacaksınız. Özetle TYT'den yapılacak şeyi söylüyorum. İlk defa başlayacaklar da varsa eğer arkadaşlar TYT konularına YouTube'dan, konu anlatım kitabından çalışırsın. Arkasına matematik, fizik gibi derslerden en az 2 kaynak, biyoloji, kimya, Türkçe gibi derslerden birer kaynak çözebilirsiniz. İstiyorsanız ikinciyi çözebilirsiniz ama özellikle matematik ve fizikte bir kaynak yeterli değil. En az 2 kaynak olmak zorunda. Biyoloji ve kimyada veya Türkçe'de en az bir kaynak dedik. Mümkünse ikinci olabilir. Dolayısıyla bu şekilde soru bankalarından çözdünüz. Üçüncü, dördüncü kaynaklara falan geçmeye çalışıp bu kadar kasıp TYT'yi uzatmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Sonrasında mutlaka bir tekrar yapacaksınız. İsterseniz tekrar esnasında örneğin kimyanın birinci kaynağını bitirdiniz. Tekrar esnasında da ikinciyi bitirebilirsiniz. Örneğin TYT matematikte iki kaynağı bitirdiniz. Üçüncüyü tekrar esnasında çözebilirsiniz. Hepsini bir anda bitirmek zorunda da değilsiniz. Sonrasında dediğim gibi eğer ben ikinci kaynağı çözdüm, üçüncü kaynağı almak istiyorsam ben olsam üçüncü soru bankası yerine gider alan denemesi alırım. Veya tekrarlarla beraber üçüncü kaynağı da bitirmişsin örneğin. Artık dördüncüyü almak yerine git alan denemesi al. Farklı yayınlardan alan denemelerini çözmeye çalış. Alan denemeleri çok kritik, genelde de ihmal edilen şeylerden birisi.
Ama bizler çok fazla önemsiyoruz. Alan denemeleriyle ilgili de yine bir detaylı video belki çekeriz ama birçok faydası var alan denemesinin. Yani konuyu tekrar ettiriyor sana, bir deneme stratejisi yaratıyor, süre kontrolünü yapmanı sağlıyor, orijinal hibrit sorular görmeni sağlıyor. ÖSYM tipine en yakın soruları buralarda görüyoruz. O yüzden çok çok faydalı. Tabii ki bir ön hazırlık da gerekiyor. Yani direkt alan denemesi çözelim, hiç soru bankası çözmeyelim de demiyorum. Bunun bir dengesini yakalamak lazım. Anlatmaya çalıştığımız bu arkadaşlar. Zamanı geldikçe bunları daha detaylı da yine konuşuruz. Ekim ayı içinde en azından bir video çekmek istedim. Sizlere ulaştırmak istedim. Umarım faydası oluyordur. Veya hocam iyi hoş diyorsunuz ama şu durum ne olacak dediğiniz durumlar varsa mutlaka aşağı yorumlar kısmına yazın. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışacağım. Zaten çok kalabalık bir kanal değiliz. 3-5 tane yorum geliyor. Onları da hemen cevaplarız yani. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar gençler. Mezunlarımızın psikolojik durumu da çok önemli. Ne yaptığını farkında olursa eğer bir mezun öğrenci çok daha rahat bir sene geçirir arkadaşlar. Aslında biraz da bu videoları çekme sebebimiz o. Yani ne yaptığınızın farkında olun. Bir sisteminiz olsun. Nasıl çalışacağınızı çok iyi bilin. Daha sonrasında zaten işler ilerleyecek. Bu arada bu TYT AYT beraber götüren arkadaşlar varsa onlar için belli bir sınır yok. Şu an için zaten götürebildiği kadar. Matematiği mesela AYT'yi matematiği, TYT matematiği beraber götürmeye bence çok müsait. Hani diğer derslerde o kadar değil ama özellikle eşit ağırlık ve sayısal öğrencilerimiz için AYT matematiğe başlamayan arkadaşlar isterse Ekim ayında, Kasım ayında başlayabilirler veya başladılarsa da düzenli bir şekilde sırayla götürebilirler. AYT ile ilgili daha detaylı videolarım olacak ama şu an çok fazla AYT çalışan öğrenci de olmadığı için mezunlarımızda muhtemelen gelecek ay AYT'ye, Kasım'da AYT başkadır diye zaten benim bir sloganım var. Dolayısıyla onu biraz daha detaylı bir şekilde açıklama fırsatım olacak. Şimdilik bu kadar gençler. Umarım faydalı olmuştur. İstediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz videolarla ilgili de mutlaka yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Hemen sizlere dönüş yapayım. Hepinize verimli çalışmalar diliyorum.